Herkese merhaba, Abartıcast'e hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Çağrı, İnsanlığa Mesajlar Misyonu. Çok ilginç mesajlar içeren bir konu okuyacağım size. Kaynak bilgiyi yine videonun açıklamasına bırakacağım. Oradan detaylı bir şekilde inceleyebilir, araştırabilirsiniz. Sizin de bu konular hakkında bir fikriniz varsa lütfen yorum yazın. Bugünlerde aralarında bir avuç ünlü bilim adamının da bulunduğu sayıları giderek artan birçok kişi uzaylı kardeşlerle bilinçli bir temas kurmuş olduklarını öne sürmektedirler. Bizim sujelerimizin aktardıkları bilgilere göre önümüzdeki birkaç yıl içinde çok daha fazla saygıdeğer kişi onlarla temas kurduklarını itiraf edecekler ve genel halk kitleleri hemen hemen bunu fark etmeksizin onların muhtemel mevcudiyetlerini kabul edeceklerdir. En nihayet bu yaygın kabulleniş dini kurumlardaki, laboratuvarlardaki ve hükümet dairelerindeki yetkilileri bu olguyu önemsemeye zorlayacaktır. Bu bin dokuz yüz ellilerde iyi niyet elçilerinden bazılarının kozmosun yaşayan kalbinden ortaya çıkarak herkes tarafından görülmeleriyle sonuçlanabilecek bir ön hareketi oluşturacaktır. Marcia Moore, bin dokuz yüz yetmiş altı. Galaksiler arası Konfederasyon ve Beşeriyet Çağrısı. Deneyimlediğiniz şiddetli fırtınalar yeryüzünde sizin korunmanız için olan yeni metodun bir parçasıdır. Biz daha az şiddetli olan bir metodu tercih ederdik ama beşeriyetin eylemlerinin gerektirdiğini yapmak zorundayız. Beşer bu felaket getirici şartları hafifletici sözleri söyleyenlerimizin tüm ricalarını anlamazlıktan gelmektedir. Dolayısıyla atmosferinizde mevcut olan döküntüyü yok etmek ve kontrol altına almak için gerekli olan tüm tedbirleri almalıyız. Ayrıca afetlere yol açacak olayların doğru yolu göstererek ışığın eşiğinde duranlara bir uyarı olmasını diliyoruz. Siz dünyalılara düşünceyle ve uyum sağlamış olanlara da sözlerimizle rehberlik etmek ve yönetmekten başka bir şey yapamayız. Pozitiflikte kararlı olun ve şaşmayın. Çünkü negatifliğin en küçük bir izinin bulunduğu yerde size ulaşamayız. Size, hepinize ve her birinize saf ve ilahi olan bir sevgiyle hizmet etmekteyiz. Sizin yerinizde olmak ve aslında eğer mümkün olsaydı sizin yerinize büyük sıkıntıda geçmek için elimizden gelen her şeyi yapardık. Bu deneyimi hiçbir pişmanlıkla değil de sizi şaşırtacak olan bir soğukkanlılıkla hatırlayacaksınız. Bu nihai kademede şimdiye kadar meydana gelen olaylar hafif olmuştur ve bu sizi bekleyen olayların bir numunesi dahi olamaz. Fizik bedenlerin çoğu öyle bir haldedir ki onları sistemlerini ciddi bir şoka maruz bırakmadan şartlandırmaya ve yüksek frekanslara getirmeye yönelik olarak pek bir şey yapamayız. Bu Görevi yerine getirmek için elimizde olan zamandan çok daha fazlasına ihtiyacımız olacak. Birçokları bu planetin üzerindeki alemlerde alıkonulacaklar. Birçokları öteki planetlere götürülecekler. Temizlikten sonra planetiniz oturulabilir bir hale geldiğinde evrimlerini ehliyetli öğretmenler ile eğitimcilerin nezaretinde sürdürmeleri için geriye getirileceklerdir. Güçlendirilen faaliyetlerimizin bizi daha fazla mesaj getirmekten alıkoyduğu için üzgünüz. Hepinizin bu sırada ortaya koyabildiğimiz her şeyi yaymaya, yayma arzunuzu biliyoruz. Üzerinizde yer alan araçları işleten bizlere bu görkemli plan ve programın mimari ve göksel kardeşimiz olan ilahi yöneticisi ve onun komuta hiyerarşisi tarafından tayin edilen medyumlar vasıtasıyla belirli bilgileri aktarmamız üzere görevler verilmiştir. Tüm erkek ve kız kardeşlerimiz görevlerini tüm beşeriyet için duydukları derin samimi kalpten gelen bir sevgiyle kabul ettiler. Göksel ordunun plan ve programının farkında olmayıp da onun adımlarını izlemeye çalışanlar arasında nifak tohumları ekmeye uğraşacak olanların düşünce ve izlenimleri sizi etkilemesin. Adonai Vasu. Komutan Astar ve Uzay Muktedirleri Misyonu. Öteki dünyalardan gelen kardeşlerin temasının başlangıcında büyük bir yeis söz konusuydu. Planetin üzerinde hakim olan şartlar sevinmeye pek az yer bırakıyordu. Canlar vibrasyonlarını Yüce Rabbin onlar için mukadder kıldığı orijinal planın öylesine altına düşürmüşlerdi ki faaliyetleri yardım etmeye gelenlere sadece üzüntü getirmişti. Birçok siklusların geçmesiyle birlikte öteki boyutlardan gelerek fizik bedende enkarne olan ve dünyanın vibrasyonlarını yükseltmek amacıyla dünyada yaşayan canlar sürekli olarak yeryüzüne nüfus etmişlerdir. İlahi planın bu eylemi binlerce ve binlerce yıl sürdü ve birçok kültürler ve uygarlıklar boyunca zaman zaman yayılmaya devam etti. Beşeriyetin planet üzerindeki geçmiş tarihi incelendikçe ve bu tarihte önemli roller oynamış bireylerin kimler oldukları öğrenildikçe ışık varlıkların kimlikleri de belirlenebilir. Getirdikleri aşamalar, paylaştıkları aydınlanış, her uğraş alanında planette bıraktıkları icatçılık, uzmanlık ve miras, beşeriyetin o yüce öğretmenleri ile veli nimetlerini kökenini açıkça ortaya koymaktadır. Böylece yükseliş devam etti. Büyük yetenekleri ile bilgeliklerini sunmaya gelen ve içsel seviyelerde öteki alemlerdeki varlıklarla temas halinde olanlar vardı. Ezelden beridir planetin gözetleyicileriyle şuurlu olarak yandaşlık tesis edebilen ve düşünce alışverişine girebilen enkarne canların mevcudiyeti söz konusu ola gelmiştir. Dünyanın kutsal metinleri bu tür olaylarla dolup taşar. Her halükarda daima karanlığı seçen, ışığı reddeden, aydınlanabilsinler ve spiritüel mahiyetteki şeylere ve dış uzaya açılabilsinler diye kendilerini sunmanın daha iyi bir yolunu kendi arzularıyla reddedenler bulunmaktadır. Beşeri irade böyle bir karar alınca onların tercihlerine karışamayız. Çünkü yeryüzünde seçme özgürlüğü hakkı ve irade özgürlüğü uygulaması mevcuttur. Başka dünyalarda bu düzenleme yoktur. Tüm kalpler ışıkla, Tanrı iradesiyle ve Tanrı bilgisiyle ahenk içerisinde olduklarından öteki dünyalardaki varlıklar için bu gereksizdir. Öteki boyutlarda herkes en iyi olanı tercih ettiğinden asayişi temin etmek için hiçbir polis gücü gerekmez ve iradelerin bu özgürlüğüne de ihtiyaç yoktur. Apaçık olarak ortaya koymak istediğim bir husus var. Biz uzaylılar geçici olarak ne gibi bir sıfatla hizmet görürsek görelim, şuurlu mevcudiyetin her seviyesindeki hayatı ayakta tutabilecek yegane unsur olan evrensel kanunlara itaat etmek üzere en kutsal yeminlerle geri alınamaz bir şekilde taahhüt altına girmişizdir. Tüm saygıdeğer davranışları yöneten bu sabit ve değişmez kanunlardan herhangi bir şaşmayı kabul etmek ya da göz yummak çağlar boyu süren aralıksız çabalarla kazanmış olduğumuz ayrıcalıkları kaybetme cezasına uğramamız demek olur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız eğer kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.